Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar, yani videoya başlarken ilk başta WoW'dan başlayalım dedim. Bu arada 88 abone için çok teşekkürler. Şimdiki hedefimiz ise 100 abone. Şimdi şöyle bir girelim. Benim WoW'da çok sevdiğim bir mod var. Bu mod. Aga şimdi şuraya bir lazer takalım. M4'ü çok nadir kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Aga daha demin AVM ile yakından iyi oynuyordum arkadaşlar. Bir iki saat önce olduğu için şu an demin elim ısınıktı ama şimdi değil. 5 dakika elim ısınır, sonra da iyi oynamaya başlarım arkadaşlar. Şu iki numarayı vursalar falan kolay olacak arkadaşlar. Ya da şu takım arkadaşları beni bir çekse aynen. Arkadaşlar buradan direkt inmek için böyle yere doğru bakıp şey bakın. 6x ben ne ara takılı unuttum ya. Arkadaşlar 6x takılı unutmuşum. Neyse. Şu iki numarayı vur hadi. Kanka bir çeksene hadi. Tamam. Tamamdır. Şimdi adam nerede? İki kişi oradan bakıyorlar. Arkadaşını kaldırıyor arkadaşlar büyük ihtimalle. Yok lan, kaldırmıyormuş. Aga be. Hadi iki numara. İki numara üstlerine atlasan alırsın. Tamamdır, aldı. Şunu bir öldürseler falan. Bekleyelim aga ya. Bu modda da en saçma olan şey arkadaşlar, öldün mü bayılman veya düşmandan çekmemesi işte. Kim bir saat bekleyecek ki yani? Lan. Bir dakika bekle. Şarjörü dolduralım.
Bak arkadaşlar, şimdi şuradan gelecek. Göster kafayı. Lan. Şuradan. Aga direkt rushlayacağım ya. Sen nereden çıktın? Direkt rushlıyorum aga. Bu AFK mı? Tamam, beleş ki. Nerede o diğeri? Oy, iyi HS. Şimdi şöyle bir gelelim. İyi vurdu, iyi. O molotofunu bırak. Lan. Dürbün değiştiriyoruz kanka. Bir dakika bir bekle ya. Molotofu da atmış. Şurada pusuyoruz zaten. Gel 2 numara. Bekleyelim arkadaşlar. Şimdi duralım, bir gelsinler. Ulan bitti sandım. Neyse bir bekle sen. Helal, iyi patlattı şunları. Aga şimdi bir AVM ile gideceğim direkt. O geliyor. Biz onu M4 ile karşılayalım. Bir dakika bir bekle. Şimdi şuradan bir gelip şuraya bir tane yaparsak, şuradan da düşmezsek iyi olacaktı. Şimdi çekil. Aşağı inmiş.
Gitti. Aga. Şimdi şöyle bir gelelim. Şuraya bir ağ atalım. Lan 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 lan, sıkma sıkma. Şunu basalım. Arkadaşlar, ben de buranın böyle olduğunu bilmiyordum da daha demin maç atarken görmüştüm. Lan yatma. Öteki nerede? Nereden sıkıyor bu? Aa, gördüm. Arkadaşlar, yani siz de bu maça girerseniz eğer burada pusabilirsiniz. Göremedi. Aga sıkma sıkma. Neredesin? Aga, iyi ki bir AVM şovu yapalım dedik arkadaşlar. Adam nerede? Tahminimce o da oraya gitti. Bir karşıya bakalım arkadaşlar. Karşıdaymış. Bir göstersene. Geliyor. Şimdi şuraya bir zıplayabilirsek. Bir tane yedi. Şimdi gelelim. Canım bir arkadaşlar. Neyse. Yiyelim. Arkadaşlar, Victor'de çare bitmez derken adam başlıyor. Yeleği yok. Kanka, hele şükür bir öldün ya. Şimdi şöyle bir gelelim. Şu takım arkadaşını da bir alalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi o gelecek. Şuraya geçelim ve ayak sesi yapmayalım.
Kapıyı açtı. Aşağı atladı sanırım. Aga nasıl değmedi? Çek lan. Zaten saniye bitiyor arkadaşlar. Şimdi Erangel'a mı geçsek Livik'e mi? Bayağıdır Livik oynamıyoruz arkadaşlar. Bir Livik'e geçelim ya. Ya da bu maç full WoW haritalarını deneyelim arkadaşlar. Bakalım neler var WoW'da. Maç bitti. Diğer WoW maçına geçiyoruz. Arkadaşlar bu sefer de 2 vs 2 School modunu açtım. Bakalım nasıl. Ya ben bunu oynamıştım. Güzel ama bakalım siz beğenecek misiniz? Bu modu o kadar da sevmiyorum da. Yani 2 vs 2 iyidir. Şu Tokilerde hem de. Bekleyelim. Bir dakika. Ne oluyor? Tamam bir dakika arkadaşlar. Bir gelsin ekran. Biz zemin katta başladık. Yukarıda da var arkadaşlar adamlar. Oyun kafayı yedi. Bir dakika. Tamam geldi. Şuradan bir AVM ya da AMR alayım. MK'yı bir at. Aga UMP AMR oynanır mı derseniz aga öylesine yani UMP yani bu modda iyi gidiyor. Groza kullanıyordum da bu modda UMP daha iyi arkadaşlar. Bir göster. Aldık. Bu nerede? Aga beklemeyecektim. Direkt sıkıp aşağı atlayacaktım. Neyse. Bir numara gel bak adam burada. Çeksene bir. Arkadaşlar burada bekleyelim. Belki çeker. Tava mı atıyorsun? Sen kaşındın. Sen şimdi karşıma çıkacağım, sen bekle.
Arkadaşlar şimdi molotof attık. Şimdi çekilsene bir. Şimdi şuradan bir gelelim. Molotof attı. Karşı taraf aşağı. Şimdi şuraya bir gelelim. Bombadan bir fake atalım. Şöyle biraz bakalım, gelir mi, gelmedi. Çekilsene bir numara. Bir taneydi. Şimdi şöyle gelelim. Şu bombayı bir çekelim. Şöyle bir atalım. Bir tane kit basalım. Aga yukarıda çatışıyorlar. Bunu aldık. Öteki nerede? Takım arkadaşı baygın olduğu için arkadaşlar bunu direkt tavalayamadık. Ama ben yine intikamımı alacağım. Bizde bomba kalmadı değil mi? Bu bir tık sıkıntı. Geldi. Aga canı bir. Bir numara kanka maşallah sportçu gibi oynuyorsun ya. Arkadaşlar adama bir mermi atamadı. Şimdi bu adam ikinci katta mıydı? Lan. Gördünüz mü arkadaşlar adamı? Tam şurada bakın. Daha demin kendi gösterdi lan. Bomba bize geldi, çekil. Burada gördüm sanki adamı. Aa, yukarı çıkmış. 4 mermi. Mermi bas. Buraya mı gitti o? Nerede? Ben üst kata çıkalım arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan bir Groza'yı alalım arkadaşlar. Acaba uzun alsaydık? Neyse. Lan bu nereye pusmuş? Nereye pustun kardeşim ya? Bak şurada şurada. Bir tane mermi sıksan ölecek. Şuradan biz bir Groza'yı çekelim arkadaşlar. Hatta Uzi alalım.
Canı az. Şöyle birazcık sıkalım. Geliyor. Tamamdır. Lan sen ölmedin mi? Şuraya bir geçelim arkadaşlar. Şu odaya. Gel. Mermi sıfır. Bir dakika ya. Üçüncü katta. Şunu bir attık. Şuraya bir gelelim. Arkadaşlar bunlar da hep yukarıdan oynuyor ya. Nasıl sıkıyor arkadaşlar? Hadi bir numara şunu bir al. Aga bir dakika. Dursana bir yerinde. Bu ikinci kattaydı herhalde ya da üçtü. Tam hatırlamıyorum. Bir tane buraya bundan, bir tane de buraya bundan. Şunun şarjörünü dolduralım. Bomba çekti. Aga o bomba nereden geldi? Çeksene bir bitir. Onu bitirme bak. Bir numara kanka. Çay ister misin? Arkadaşlar adam orada sanıyor. Gidiyor ve ölüyor. Neyse. Sanırım yeni başladı. Çünkü yakından M4 oynamaya çalışıyor. UMP daha iyi bence. Ama oyunun en iyi ikililerinden birisi M4 UMP. Lan sen yukarıda mıydın sen? Aga kendi molotofumuza yandık ya. Çekme çekme. Bir dakika bekle sen. Şu en yukarıya çıkalım. Şu adam AFK mı kaldı? AFK kaldıysa bile tava atacağım aga.
Şimdi şuraya bir geçelim. Aga bu sanırım AFK değildi. Bir dakika bir dursana kanka. Bak tava atıyoruz adama. Sen de mi istiyorsun? Tamam bekle, sana da tava atarız. Sıkıntı yok. Ver Uzi'yi. Oyun kastı. Oyun kastı. Bir dakika bir bekleyin. Şu kiti bir basayım. Şuraya bir geçip bir daha basmam lazım. Sakin ol. Geleceğim, bekle. Lan yukarıdaymış. Canı bir. PS7. Bir numara. Ulan bir numara bir kapının önünden çekilsene. Neredesin? Bitirme, bitirme. Tamamdır. İntikam böyle alınır arkadaşlar. Aga bir kit basayım, bekle. Molotof atıyor. Neyse arkadaşlar. Şunu şöyle bir kere daha öldüreyim de çıkalım. Daha çok WoW haritası var. Şuraya bir gireceğiz. Aga dürbün açık unuttuk. Bekle gel.
Tamam arkadaşlar, bir de zaten diğer WoW maçları var. Bir lobide dönüp diğer WoW maçına giriyorum. Arkadaşlar yanımda şu dün vs attığımız çocuk vardı ya. Dün müydü hatırlamıyorum. Hani bir takipçimle vs attık, kim kazandı diye çektiğim video var ya arkadaşlar. Ondaki çocukla arkadaşlar WoW haritalarını oynamaya devam ediyoruz. Şimdi hop, adam nerede? Bu 2 numaraymış. Arkadaşlar bu mod da çok iyi. Şimdi adamlar nerede? Oraya gitmiş. Yemedi. Şimdi şuna gel diyeyim. Şu arabaya gel. Arkadaşlar şuna binsin, rushlayalım direkt. Şimdi direkt karşıdaki adam vurmaya gidiyoruz. Ya da şu arkadakini de bir ezelim. Kanka bari bu modda bari yere yatıp pusmayın. Ezemedik bu arada. Bir şöyle gelip ezmeyi deneyelim, tamamdır. Böyle sağ sol yaparak gideyim de vuramasın. Aga iyi vurdu. Karşıya gidiyor. Şimdi arkadaşını kaldırmaya çalıştı. Biz de direkt çektik. Bir tane M24 ile kill almayı deneyeceğim. Bir dakika, şu bundan bir çok. Şimdi gelelim. Ve arkadaşlar şuradan bir tane deneyelim. Gelmedi. Nereye? Arkadaşlar ama tam arkasından nasıl geldik? Tam arabaya bindi, geldik biz ezdik. Aman. AVM ile kurşun sıktık arkadaşlar. Arabayla ezdik diyeyim yanlışlıkla. Arabadaki çocuğu niye vurmaya çalışıyorsun? Tavalıyor arkadaşlar. Arabayla geldi biri.
Aga, bunlar benim kontroller olmadığı için adama çok iyi vuramıyorum. Benimkiler daha büyük. Tava geliyorlar. Şöyle yakından tava iyi olduğu için arkadaşlar yakından tava geliyorlar. Kanka modumuz keskin nişancı modu, niye tava geliyorsunuz? Aga yemedi. Şunun şarjörünü dolduralım. Güzel çıktı. Helal lan, iyi vurdun. Şöyle bir gelip bir tane vurup oy HS attık. Bir tane de gelip şuradan şuna vuramadık. Bir tane body atıp bir tane gelip şöyle şunu vurup şöyle gelip şuradan zıplayacağız arkadaşlar. Sonra bir tane de şuradan şunu vuracağız diyecektim. Vurdu 2 numara. Tava mı atıyorsun? Yumruk mu atıyorsun? Lan niye yemedi bu? Tamam, yedi arkadaşlar. 2 numara nerede? Gelmiş. Abi, tuşa basmıyorum çünkü ayarlar biraz küçük olduğu için arkadaşlar yanlış basıyorum tuşa. Gel. İyi vurduk. Neyse arkadaşlar, video bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.